Söylenenler maalesef doğru. Hünkârım, bu paşamızın bir emri. Serasker Sultan İbrahim yazılmış. Pençe değil adeta Tuğra'yı Hümayun.
Elbet vardır bir izahı.
Sual ettim hünkârım. Askerler huzursuzdu. Şaha karşı şah gerek diyerek isyan ettiler. Paşamız onları susturmak için kullandığını söyledi.
Başka bir şey var mı?
Sefer sırasında pek çok sıkıntı yaşadık hünkârım. Paşamız beni hiç dinlemediler. Fikrimi dahi sual etmediler. En son en iyi 30 askerim yok yere infaz edildi. Hazine develerine saldırmışlar. Fakat bu mümkün değil. Biri bana tuzak kurdu.
Haddini aşma İskender Çelebi. Şikayet ettiğin zat benim mutlak vekilimdir. İlaveten, eğer İbrahim Paşa'nın bir kabahati varsa ketüdası olarak bunda senin de payın vardır. Nasıl olur da kendini ayırırsın?
Hünkârım ben...
Çekilebilirsin. Tüm kainat karanlık ve sessizlik içinde. Karanlık içindeki aydınlıktalar. Karanlık ve sessizlik, ışığın ve sesin olmadığı değil. Tüm ışıkları ve sesleri içinde muhafaza eden güçtür. Karanlık aslında aydınlıktır Süleyman. Geceyi, uykuları bölen ses aslında sessizliktir.
Paşa Hazretleri. Hünkârımız sizi çağırıyor paşam.
İnsan herkesi kendi gibi görür. Karşısındaki yoktur. Kendi gibidir herkes. Hele seviyorsa daha bir bütünleşir. Dünyası yuvarlaktır ve tektir. İçi bütün, dışı ayrıdır. Fakat canı yandıkça yüreğinin her bir parçasında karşısındaki insanlar artık karşısındaki insanlar olmaya başlar. Etrafı kalabalıklaşır. Kendi ve diğerleri olarak. Kendinin ve diğerlerinin dünyaları. İçi ayrı, dışı ayrıdır artık.
Hünkârım.
Günlerdir sizinle konuşabilmek için bekletiliyorum. Nihayet huzurunuza çıkabildim.
Ne söyleyeceksin bana İbrahim? Ne anlatacaksın? Kendine sultan demeni mi? Yoksa Hatice'me nasıl ihanet ettiğini mi?